Süper Lig'de Gaziantep forması giydikten sonra A S Roma'ya transfer olan Francisco Lima, kavgayla sonuçlanan olaylı on üç Mart iki bin ikideki A S Roma Galatasaray maçında bilinmeyenleri anlattı. I L Romanistan'ın podcast'i Sırkra konuşan Lima, Olimpico'daki olaylı gecede soyunma odasında yaşananları anlattı. Her şey Türkiye'deki ilk maçta başladı. Soyunma odasında koridorlarında kavga çıktı. Sonra, iç saha maçında bir ila bir berabere kaldık. Hasan Şaş herkese vurmaya başladı. Ölen anneme hakaret etti. Bana B, K dedi. Oysa ben Türkiye'de iki yıl oynamıştım ve mükemmel Türkçe konuşuyordum. Küçük bir şehir olan Gaziantep'te oynadım. Herkese saygı duydum, insanlara yardım ettim ve o maçta Gaziantep'te benimle birlikte oynamış üç dört oyuncu vardı. Onlarla konuştum ve bunun adil olmadığını söyledim. Onu, Hasan Şaş'ı, paramparça etmek istedim. Ama başka bir oyuncu benimle tartışmak için soyunma odasına geldi. Francesco, Totti, Batistuta ve Assunção ile birlikte onu paramparça ettik. Sonra ortalık karıştı. Hakem gördü ve sonra durumu açıklamaya gittik. Bu olay sonrasında Lima ve Totti üç maçlık, daha sonra sırasıyla iki ve bir maça indirilen ceza aldı. A S Roma'ya bir maç men cezası verildi. Maçın bitiş düdüğünün ardından sahadaki durum tırmanırken polis bile müdahale etti.